Devlet Bahçeli'nin çok te, e, katılaşmış bir paradigmayı parçalayan çıkışı hakikaten büyük özveri istiyor. Ve o çıkışın nihayet varacağı yerde genel af ve bu genel af siyasetteki bu toksik hali, karşılıklı bu çatışma halini, karşılıklı siyaset arenasındaki iç savaşa son verecek ve belki Türkiye tedrici olarak yavaş yavaş hukuk devletine ve hukuk devleti akabinde de demokrasiye doğru bir yolculuğa evrilecek. Çünkü merkezi çekirdeği parçalamaya yönelik bir siyaset yok. Belki bunun en büyük aktörü dışarı çıkan Selahattin Demirtaş olur. Belki Selahattin Demirtaş dışarı çıktığında sırtında terör kamburu olmadan var olacağı için yeni arenada belki iki bin ikide Tayyip Bey'in çıkışını iki bin yirmi yedide yirmi sekizde Selahattin Demirtaş'la partisi yapacak ve belki AK Parti'nin iki bin iki misyonunu iki bin yirmi yedide yirmi sekizde Demirtaş'ın H D P'si yapacak. Bunların çünkü yolu açılacak. Biz bunları görebileceğiz. Bu bizi A K P C H P denkleminden çıkartacak. Musavat Bey Milliyetçi Blok'tan, demokrasiden bahsediyor. Allah aşkına nereniz demokrat? Yani, yani demokratik çıkış nerede var? Yani neresinde var? Ümit Bey'e yapılıyor. Amenna. Öteki tarafta on yıllardır yapılıyor. Gıkınız çıkmıyor. Bu böyle olmaz. Adaletin terazisi bu şekilde işlemez. Bu şekilde siyasi çıkışlar, bu şekilde bir siyasi jargonun da millete faydası olmaz. Ya milletin acısını istismar ediyorsun, şehitin acısını istismar ediyorsun ya da coşkun olan milli duy-, milli dini duyguları suistimal ediyorsun. Sen bir istismarcısın. Kim yapıyorsa bu siyaseti istismarcıdır bu. Bu, bu, bu millete yapılacak en büyük kötülüklerden bir tanesi.
Şu demokrat benim için şu aslına bakarsan. Ee, dün Mustafa Pehlivanoğlu'na da e, ya da solcu gençlere de ya da katledilen Metin Yüksel'e de yirmi sekiz Şubat'ta zulüm gören başörtülü kızlara da e, Hrant Dink'in ailesine de dönüp baktığımızda Gezi'de katledilen Berkin'e de e, Fırat Çakır, Çakıroğlu'na da aynı zamanda Osman Kavala'ya da Selahattin Demirtaş'a da dönüp baktığımız zaman AK Parti'den birisi zulüm, zulüm gördüğünde ona da, hatta şöyle söyleyeyim, isim vermeyeceğim ama Cumhur İttifakı dengesi yüzünden çalışmasına ve demokrat tavır gösteren e, göstermesine rağmen görevden alınan bakanlar oldu.
Hı hı.
Yani görevden alınan, hani istifa falan. Onlara da taraf olan insan demokrat. Ya bugün Ümit Özdağ, Ümit Özdağ'la yüz seksen derece zıtız.
Hı hı.
Evet. Ama ben gördüğümde oturur kalkar sohbet ederim. Çok da samimiyizdir. Siyaset başka bir şey, insanlık başka bir şey. Ama Ümit Özdağ'ın evet böyle şeylerden yargılanabilir bence de. Ama içeri atmak ağır bir tedbir. Yani gözle görülüyor. Siz hukukçusunuz yani. Yani yok kaçacakmış, edecekmiş, Ümit Özdağ tutuklama. Tabii ki çok net bir şekilde bu hukuk aykırı. Ama Türkiye bir hukuk devleti değil. Bir de Ümit Özdağ tutuklanıp tutuklanmaz Koster'in kalkıp gidiyor olması da enteresan bir örnek.
Yani bu siyaset, siyasetin işleyişi, siyasetin e, yürüme şekli Türkiye'de böyle. Ama e, hani başa dönecek olursak şöyle ifade edeyim. Bu mesele, yani Kürt meselesinin çözümü Türkiye'de, Türkiye'nin demokratikleşebilmesi için, yani Türkiye'nin demokrasi sorunu var deniyor ama demokrasi sorunun önündeki en büyük problem Kürt meselesi. Kürt meselesi çözülemediği için Türk özgürleşemiyor. O yüzden aslında Kürt meselesinin çözülmesi en çok Türk'ü özgürleştirecek. Çünkü Kürt Türk'ten özgür. Selahattin Demirtaş zindanda, Musavat Dervişoğlu Ankara'da ama Demirtaş'ın zihni Musavat Dervişoğlu'nun zihninden daha özgür. Demirtaş'ın zihni Ümit Özdağ'ın zihninden daha özgür. Türk'ün zihni prangalı. Kürt'ün eli prangalı. Türk'ün özgürleşebilmesi için, Türk'ün kendi hikayesine kavuşabilmesi için, yani bu Türk milliyetçiliği nasıl olmuş, nasıl türemiş, nereden çıkmış? Ya biz daha bunu bunun farkına varamamış geniş kitlelerle Türk milliyetçiliği yapıyoruz. Ve tam tersi işte az önce ilk kısmında isminde bahsettiğim kişilerin Türkiye'ye dayattığı, ulus devletine çekirdeğine oluşan bu zihniyet bizi misak-ı milliden mahrum bırakmış. Bu zihniyet bizim gelişimimizin, demokrasi ve hukuk anlamındaki gelişimimizin önündeki en büyük engel olmuş. Çünkü bizi korkuyla, özgüvenimizi de kırarak yetiştirmişler. Bu böyle değil. Yolculuğa baktığınızda, yani Türk'ün genetik özelliklerine baktığınızda, zihin dünyasının genetik özelliklerinden bahsediyorum. Hiç onda olmayacak özellikleri biz bugün Türk milliyetçilerin siyasi söyleminde görüyoruz ve bu kabul edilebilir değil.
Şimdi e, genelde röportajlarımda bunu yapıyorum. E, bazı kişi, kurum, isimler söyleyeceğim. E, düşüncelerinizi alacağım. E, istemezseniz cevaplar verebilirsiniz bazılarını. Atatürk'ü sormuştum. E, en son söylediğiniz için Selahattin Demirtaş'la baş. Gelecek. Hı, gelecek Selahattin Demirtaş. Gelecek. E, Selahattin Demirtaş e, eğer e, bu dokuz yıl ve dokuz yılın nihayetinde e, Türkiye'nin içinde bulunduğu duruma dair itirazlarını e, hak temelli yapmaya devam ederse e, Demirtaş e, Kürtleri aşan bir siyasi figür olacak.
E, Selahattin Demirtaş Türklerden de oy alacak. Çok kuvvetli bir oy alacak hem de. Ve ifade etmeye çalıştım. iki bin ikinin AK Partisi ve Tayyip Erdoğan'ın çekirdeği parçalamaya yönelik siyasetinin devamını çok daha güçlü bir şekilde e, Selahattin Demirtaş ve onun yol arkadaşları ki muhtemelen yani DEM'in veyahut da H D P'nin çok ötesinde bir siyaset gelecek. Ve ben bunun yapılması halinde Demirtaş'ın partisinin e, Türkiye'de yüzde yirmi beş otuz bandında çok rahat oy alabileceğini düşünüyorum. Çok rahat oy alabileceğini düşünüyorum.
Peki o zaman Ekrem İmamoğlu ile ilgili görüşlerinizi söylediniz ama gelecek deyince onu da
Ekrem Bey bence çok e, tabii tabii çok de e, ama bence potansiyelini çok çok altında seyrediyor.
E, aynı şey daha yüksek potansiyeli vardı.
Çok çok daha yüksek potansiyeli vardı ama Ekrem Bey bir kere konforuna çok düşkün. Yani gerçekten konforuna çok düşkün. E, ve hani hiç böyle e, yara bere içinde kalmadan, toz toprak içinde kalmadan bir yerlere varmak istiyor. Bir şeyleri elde etmek istiyor. Ve hiçbir şekilde Türkiye tahayyülü yok. Yani Türkiye'nin temel meselelerine dair ya bu memleket ne olmuştu üç yüz dört yüz yıldır sürekli geri gitmiş, patinaj çekmiş, işte yeni izleyen Cumhuriyet döneminde bile yol alamadan e, işte bu yüz yılı geçirmiş. Buna dair e, kafa yormadığını, bu meselelere dair düşünmediğini, milletin duygu dünyasına dair e, bir yolculuğa çıkma gayreti içerisinde olmadığını ben kendi adıma görüyorum ve bu beni üzüyor. Özgür Özel elinden geleni yapıyor. Özgür Bey bir siyasi lider değil. E, böyle bir iddiası da yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı şu an. E, Ekrem Bey'in o genel başkanlığı e, alacak cesareti olmadığı için, hani eldeki ekmekten de olmayalım kafasıyla hep hareket ettiği için ve aslında hep küçük düşündüğü için. Ekrem Bey hep küçük düşündü. iki bin on dokuzdan bu yana her meselede küçük düşündü. Ve bu yüzden e, Özgür Bey'i biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı koltuğunda görüyoruz. Ekrem Bey dilerim yani bu bakış açısını değiştirebilir ve hakikaten Türkiye üzerinde kafa yorar diye umut ediyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani bir çuval inciri berbat etti Kemal Bey. Ee, aslında hep işte bir miras bırakmak istiyorum diyordu. Aslında işte o beş benzemezi bir araya getirmek e, onun en büyük mirası olabilirdi. E, orada işi bıraksaydı. Ben e, şunu hep ifade ettim. E, siz e, niceliksel durumdan bağımsız niteliksel bir masa kurduğunuzu iddia edip, yani yüzde otuz alan partinin genel başkanının da bir oyu alacak, yüzde bir olan partinin de genel başkanının bir oyu olacağını iddia ederseniz, Bu derece eşitlik üzerine bir denklem kurarsanız o masada ve sonrasında kalkıp eşitler arasında birinci olacağım derseniz masanın bütün dengesi bozulur. Nitekim öyle yaptı. Denge bozuldu. Meral Hanım'dan tut da şimdi Ali Bey ile Ahmet Bey ile konuşuyorlar ama onların da kırk tane itirazı vardı o dönem. Bizzat biliyorum Kemal Bey'in adaylığına dair. Kemal Bey adaylığını dayattı. Bunun köşe taşlarını döşeye döşeye kıskacı alava yaptı bunu. Halbuki bunu yapmasaydı gerçekten adayın kim olduğundan ve sonraki Tayyip Bey sonrası başkanın kim olacağından bağımsız, kimin kazanacağından bağımsız bu işin mihmandarı, bu işin mimarı olarak Kemal Bey Türkiye'deki siyasal tarihe geçecekti.
Devlet Bahçeli.
Şimdi bu benim için şöyle e, ilginç bir hikaye oldu. Ben biliyorsun sen de ben yüz elli dörtlük oldum. Yani M H P beni kara listeye aldı. Bundan yedi sekiz ay önce. Çünkü milliyetçiliğe dair işte söylemlerindeki farklılık veyahut da itirazlardan kaynaklı e, Balgat'taki abiler kızmış. Ama ben o zaman da söyledim yani. Halk T V'ye çıkmıştım dedim. Yani devlet bey, yerimiz belli, yurdumuz belli. Yani benim bir endişem yok Allah'a şükür. E, sonrasındaki süreçte ise yirmi iki Ekim'den bu yana olan süreçte e, bütün o çıkışı desteklemem ve takip etmemden kaynaklı bu sefer bazı muhalif arkadaşlar kızıyorlar. Ama ben Devlet Bey'e yaklaşmadım. Devlet Bey bana yaklaştı. Yani Devlet Bey benim söylem olarak e, Kürt meselesine dair ve Türkiye'nin mevcut durumuna dair olan sıkışmışlığa dair e, Devlet Bey çok ezber bozan bir çıkış yaparak benim iki üç yıldır söylemeye çalıştığım şeyleri tahkim eden bir çıkış sergiledi. Ben e, ifade etmeye çalıştım. Mutlak iyi ya da mutlak kötü yoktur. Kendimi de ben bu işin içerisine katıyorum. E, doğruysa inandığım bir şey söylüyorsa ben bunu tabii ki tahkim ederim. Devlet Bey'in bana kızgın olması veyahut da M H P'nin beni kara listeye alması beni ilgilendirmez. Ben o yüzden dedim. Ben yüz elli dörtlüyüm evet ama Musavat Dervişoğlu'nun attığı o ipi ben kendi boynuma geçiririm. Ben Devlet Bey'in yanında veya arkasında da durmam bu süreçte. Önünde dururum. Çünkü bu meselenin çözümü Türkiye Cumhuriyeti için ve buradaki halk için, Türk milleti için e, geri dönüşü olmayacak şekilde muazzam kapıları açmaya muktedir bir çıkış oldu.
Hakan Fidan.
Muamma diyelim. Hakan Bey, e, Tayyip Bey sonrası AK Parti ara içerisinde şu an görüldüğü kadarıyla en önemli yüz.
Uzun yıllar istihbarat başkanlığı yapmış bir insan için ilk cümleyi muamma demeniz adamın başarılı olduğunu
gösteriyor hala. <laughs> Ama şöyle, siyaseten o kadar başarılı olur mu?
Siyasetçi değil ki.
İşte işte ama siyaset yapacak. Talip olur bu o işim.
Bana şey dedi. Ee, yani benden çok daha küçük. Siyasete de ilgisi var. Ya, sonradan ilgisi var. Bizim gibi <laughs> çocukluktan beridir. Ee, ya Hakan Fidan ne enteresan bir karakter. Çok başarılı buluyorum falan gibi bir şeyler söyledi. Hiç siyasetçi gibi değil dedi. Dedim ya siyasetçi değil de o yüzden.
Adam siyasetçi değil yani. Asker, diplomat, istihbaratçı, bürokrat, bunları diyebilirsin. Ama bundan sonrası muamma diyorsun. Muamma çünkü eğer siyaseti de çevirebilirse, kotarabilirse Hakan Bey'in şu an Tayyip Bey sonrası AK Parti için e, alternatifsiz bir şekilde genel başkan olduğunu biz görebiliyoruz. Çünkü başka onun gibi hani koltuğu doldurabilecek, farklı kesimlerle diyalog geliştirebilecek hangi büyük lider böyle bir cümlenin edilmesine izin verdi? Ee, yani Tayyip Bey ne kadar izin veriyor o da bir muamma. Şah. Yani Hakan Bey'in geleceğine dair e şimdi biz e, Hakan Bey bugün Dışişleri Bakanı ama e, bu Dışişleri Bakanlığı'nda ne kadar kalacak? Bu çıkış ve onun bu mevcut hali Tayyip Bey'i rahatsız edecek mi, etmeyecek mi? Bu daha bir soru işareti. Biz daha yolun çok başındayız o açıdan.
Tayyip Erdoğan.
Ve e, Hakan Bey'in de buna reaksiyonu ne olur o da bir muamma. Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan bu memleketin haklı öfkesiydi. Ama hak ettiği neşesi olamadı. Yani çok garip bir hikaye bence. Yani Tayyip Erdoğan çok büyük bir enerjiyi, yani o merkezi çekirdeği parçalayacak. Diyorum ya, herkes Cumhuriyeti suçluyor. Bazı işte muhafazakar, dindar veya milliyetçi kesim alakası yok. Bu üç yüz yıllık, dört yüz yıllık bir mesele bu. Cumhuriyet burada sadece bir kilometre taşı. Onu parçalayacak, Türk'ün de, Müslümanın da, Türk Kürd'ün de makus talihini değiştirecek bir figür olabilirdi. Ama o işte, o da mesela çok başka bir şekilde kendisini bence o birikmiş enerjiyi heba etti. Ama bu Devlet Bey'in açtığı kapıya, bak şunu da söyleyeyim. Tarihte Tayyip Bey kadar otoriterleştikten sonra direksiyonu demokrasiye kıran lider yok. Bak yok diyorum. Bunu yapabilirse, dedim de zaten ama onun mesafeli olmasının sebebi şu an demokrasi bana kazandırır mı? Belli değil. Şu an mevcut kutuplaşmadan gidiyorum ben diyordu. Çünkü bu sonuçta bu bir yolculuk. Şu an bir yolculuğa çıktık yine değil mi? Kürt meselesinin çözümüne dair. Ama öteki gibi ne getireceği ve ne götüreceği belli değil. Eğer buna inanırsa ve Tayyip Bey'de enerji kaldıysa, şimdi iki bin dört iki bin beşteki adamla arasında yirmi yaş fark var. Enerji kaldıysa siyaset yapma pratiğini de kaybetti bu arada. Yani rızaya dayalı siyaset yapma pratiğini de on yıldır unuttu gitti. Bunları yapabilirim derse bence kesinlikle tarihe geçecek. Ama bunları yapabilir mi? Bunu bilmiyoruz. Ve aslında e, işte ben bunu ekranlarda da söyleyip yazmaya da çalışıyorum. Medyascope'da Suriye'de federasyon, Irak'ta konfederasyon ve Türkiye'de demokrasi. Bu Türkiye'yi e, mevcut prangalarından e, kurtaracak.
Hadi bir isim de medyadan sorayım. Çünkü e, muhalif Türk aydını diye senin hakkında çok tweet attığını son dönemde görüyorum. E, Rock.
E, Rasim muhalif değil. <laughs> Ben hemen ona söyleyeyim. Evet ama birçok e, muhaliften e, daha eleştirel olduğunu ben söyleyebilirim. E, ama şöyle bir husus var. Yani şu konuda biz onunla ayrışıyoruz. E, o yeni bir rejimden bahsediyor. Hayır, ben de diyorum bu yeni bir rejim değil. Eski rejimin, bildiğimiz rejimin tahkim edilmiş, reforme edilmiş hali. Ve Tayyip Bey'in bu kadar el üstünde tutulmasının sebebi de onların hiçbir zaman sahip olamadığı bir imkanı onlara sundu işte. Yani zulmü e, meşrulaştırma aracı. Yani mevcut yapılan e, itirazların önündeki en büyük paratoner. Yani bütün onu emiyor. Toprağa veriyor yani Tayyip Bey. Öyle bir siyasi gücü var. E, halka yüzde otuz otuz beş bir kitleyi de bu konuda inandırıcılık sağlayabiliyor. Ama işte e, Hakan Fidan konusunda da bu mesele hakeza önemli. Yani Rasim'e e, benim söyleyeceğim şey, şimdi mesela Rasim'i taşlıyorlar değil mi? İşte bir siyasetle alakalı olarak, söylemleriyle alakalı olarak. E, ama e, Rasim evet resmediyor. Rasim bence iyi bir entelektüel ama bir aydın değil. Türkiye'de aydın sayısı da çok sayılı. Çünkü aydın e, mevcut olana karşı, mevcut nizama karşı e, cesaretle dik durabilen, zindanı göze alabilen, e, yok sayılmayı göze alabilen, e, dışarıdayken dahi zindanda yaşamaya mahkum edilebilen, yani evet dışarıdasınızdır ama mevcut rejim sizi öyle şeytanlaştırır ki e, konuşacak mecaliniz kalmaz. O derece sizi yok saydırtır. Kimse size mikrofon uzatacak cesaret gösteremez hale getirir. Türkiye'de böyle aydınlar var. E, çok şükür sayıları çok az. E, ama Rasim onlardan bir tanesi asla değil. Ama Rasim iyi bir entelektüel. Mevcut olanı analiz etme noktasında da e, mahir. Ama dediğim gibi Rasim'le ayrıştığımız nokta yeni bir rejim yok. Eski rejimin e, daha otoriterleşmiş, eski rejimin e, daha böyle reforme edilmiş yeni bir sürümüyle karşı karşıyayız biz.